Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir Brawl Stars hesabıma bakın ne farklılık var. Bir bakın çabuk. Adım gözünüze çarptı mı? Bunu ben yapmadım. Bu adım aslında yani ben değiştim de bunu mecburiyetten değiştim. Sebebi şu. Bildiğiniz gibi benim adımda YouTube CCL vardı. Yani YouTube'du. Ve ben bir arkadaşımın maçını izlerken, neyse arkadaşımdan koyayım da sıkılmayın. Neyse ben işte bir arkadaşımın maçını izliyordum. Arkadaşlar ben bir arkadaşımın maçını izliyordum işte. Birdenbire beni oyundan attı. Bağlantınız kesildi dedi. Yani bende de Wi-Fi sıkıntısı yok, elektrikler normal. Ya dedim ki ne oluyor acaba? Oyundan çıkar tekrar bağlan dedim. Bir baktım Dynamike yerine sarı kart gözüktü ekranda işte. Şey yazdı. Adınız şahsi bilgiler içermesi yüzünden değiştirildi gibi bir şey yazıyordu. Ben de onaya bastım. Yani zaten onaya basılması gerekiyor. Bir baktım adım savaşçı oldu. Ne alaka dedim. Sonra 90 taşa adımı değiştirdim. Bu da kaç TL? 3.45 dolar ediyor. Yani Supercell durduk yere 3 dolar 45 santim aldı. Ya Supercell haksızlık. YouTube asla kişisel bir bilgi değildir. Yani YouTuber'ım, YouTube kanalım var yani bu da birçok YouTuber'ın adında var da. Niye bana oluyor, ben onu anlamadım. Yani şimdi 16 taşım kaldı. Ben oyuna yeni kostüm geldiğinde Supercell yüzünden alamayacağım. O zaman da ne olacak? Ne olacak? Olan yine bana olacak ya. Ya Supercell şöyle şeyler yapma artık ya. Ya bıktık senden ya. Ya harbiden oyun gittikçe boka sarıyor artık. Ya gerçekten çok kötü hal almaya başladı. Yani nasıl yapacak bilmiyorum. Çok garip ya arkadaşlar, çok sıkıcılaştı. Ya bakın herhangi bir oyun vereyim yani oynamadığım bir oyun mesela PUBG diyelim, ben PUBG oynamıyorum da PUBG diyelim ya, PUBG Brawl Stars'la 100 milyon kat daha zevkli ya.
Bu arada size bir şey göstereceğim. Benim eski klanım bu, hiç bu yeni klanda zaten. Benim eski klanım vardı, arkadaşım yaratmış. Hatta o klanı da göstereyim. Şuradaydı. Nerede lan? Oğlum çocuk beni arkadan silmiş anasını satayım. Şimdi klanın adını hatırlamıyorum ki. Ya. Ya. Çocuk beni sildi. Beni niye sildin anasını satayım? Bu o klanda mıydı? Yok ya. O klan. O klanda olan kim vardı? Bir bakıyorum. O klanda olan kim vardı? Şey. Bu o klanda sanırım. Bu da çıkmış. Oğlum. İşte, lan o klanda olan kimse mi yok benim arkadaşımda? Vardı, herkes klan terk ettiği için olmaması normal de. Ice Morty'yi falan da klana sokmuştum. Ve klan adı neydi? Al bir şeydi de. Bekle ben o çocuğa bir arkadaşlık atayım. Adını az çok hatırlıyorum. Burada lan değil mi? Arkadaşlar eklenmiş derken nasıl lan? Orada ne olmuş bunun? Has. Baba sana ne olmuş baba? Biraz daha. Bu klan Azerbaycan sıralamasındaydı. Düşünün. Azerbaycan sıralamasındaydı. Sonra işte birdenbire tüm herkes çıktı falan. Ben de daha bir gün çıktım. Sana ne oldu ya? Ya sana ne oldu? Sen iyice kendini deli ettin ya. Bari bana bakın. Bye bye.